Tekfen İnşaat'ın değerli yöneticileri, <clears throat> çok değerli basın mensupları, dost ve kardeş ülke Katar ile ülkemizin büyük firmalarından Tekfen İnşaat arasında imzalanan büyük bir sözleşme var. Bu sözleşme iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da kuvvetlendirilmesi anlamında çok önemsediğimiz bir sözleşme. Ve bu sözleşmenin, bu birlikteliğin her iki ülkeye de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Dost ve kardeş Katar son yıllarda ilişkilerimizin en üst seviyede geliştirildiği, ilişkilerin en üst seviyeye çıktığı bir ülke. İki ülke arasındaki ticaret hacmi 1.3 milyar dolara çıkmış olmakla birlikte son 5 yılda yaklaşık 3 kat artmış durumda. Bizim için yeterli değil ve yeterli de olmamalı. İki ülke arasındaki ticaret hacminin kısa sürede 3 milyar dolara ve hemen ardından da 5 milyar dolara çıkarılması gerçekten bir zorunluluk. Bu zorunluluğun da sebebi iki ülke arasındaki dostluk artı Türkiye ile Katar ekonomilerinin en önemli özelliği birbirini tamamlayıcı rolde olmaları. Zira Katar her neye ihtiyaç duyuyorsa bunlar Türkiye'de var. Türkiye her neye ihtiyaç duyuyor ise bunlar da Katar'da var. Hal böyle olunca bölgenin en büyük enerji üreticilerinden Katar'ın Türkiye'nin ihtiyacı olan enerjiyi karşılaması, tersine Katar'ın ihtiyacı olan ürünlerin ki başta tarım ürünleri olmak üzere bunların da Türkiye'de olması çok önemli. Zenginleşen Katar'ın buna uygun bir sermaye gücü ve bu anlamda da ve finansal tecrübesi var. Türkiye'nin ise hala gelişmekte olan büyük bir pazarı bulunuyor. Bu tamamlayıcı yönlerimizi yan yana getirmek zorunluluğumuz var. Bununla birlikte Türk müteahhitlerin, firmalarımızın Katar'da üstlendiği işler bugün itibariyle yaklaşık 15 milyar doları bulmuş durumda. Bugüne kadar Türk firmalarımızın Katar'da üstlendiği müteahhitlik işlerinde firma sayısı yaklaşık 119-120'yi bulmuş ki bu da sevindirici bir özellik. Ve bugün yine Belediye ve Çevre Bakanı Sayın Dostumun huzurlarında bizim de şahitlik edeceğimiz imza töreniyle Katar Hükümeti Tekfen İnşaatı ile Al Khor Ekspres yolu ki 34 kilometrelik 10 şeritli bir yol. Bu projeyle de az önce bahsettiğimiz projeler silsilesinin herhalde en büyüğü, en önemlisi imzalanmış olacak. Katar için büyük önem arz eden otoyol projesi iki ülkenin inşaat alanındaki işbirliği anlamında da güzel bir örnek olacak.
Yine önümüzdeki dönemde 2022 Dünya Kupası'nın Katar'ın ev sahipliğinde yapılacak olması ve ayrıca 2030 Ulusal Vizyon çerçevesinde ortaya koydukları çokça büyük proje olduğunu biliyoruz. Bunların hayata geçirilmesi anlamında ihtiyaç duyulan iş gücü, tecrübe, Türk müteahhitlerinin gerek Türkiye'de son yıllarda yaptıkları büyük projeler anlamında, gerekse dünyada yaptıkları projeler anlamında yeteri tecrübeye sahip oldukları ve bu alanda Katar'la iyi bir işbirliği yapabileceğimizin bir göstergesi. Ayrıca şu hususu da vurgulamak isterim ki sadece inşaat, taahhüt işleri bağlamında değil, müşavirlik, danışmanlık, mühendislik hizmetleri ve başta güvenlik olmak üzere diğer taahhüt işlerinde de Türk müteahhitler dost Katar'da görev almak ve Katar'a hizmet etmek istiyorlar. Bu anlamda biraz önce söylediğim gibi ikili ilişkilerimizin dostluk ve kardeşlik üzerine kurulu olduğunu belirtmek istiyorum. İkili ilişkilerimizin ötesine geçen Türkiye-Körfez ilişkilerinde biz Katar'ı bu bölgenin önemli omurga ülkelerinden ve ilişkilerimizin omurgası olan ülkelerden biri olarak değerlendiriyoruz. Bu noktada Türkiye ile Körfez İşbirliği Konseyi arasında serbest ticaret anlaşması imzalanması en önemli hedeflerimiz arasında. Önümüzdeki dönemde bunun gerçekleşebilmesi ve bu yolda Türkiye-Katar ekonomik ilişkilerinin ivme kazanması için de Sayın Bakanımızın desteklerini bekliyoruz. Bu kapsamda Katar'ın Katarlı iş adamlarında ülkemizde yatırım yapmasını çok önemsediğimizi vurgulamak istiyoruz ki Katar firmaları son yıllarda ülkemize ilgileri artmış ve bu anlamda güzel bir işbirliği çalışması var. Şu ana kadar Katarlı firmaların ülkemize gerçekleştirdikleri yatırım tutarı 1 milyar 170 milyon doları bulmuş durumda. Ancak biz bunun iki ülke ilişkilerini düşündüğünüz zaman yeterli olmadığını, Türkiye'de daha da fazla Katarlı yatırımcı görmek istediğimizi de özellikle vurgulamak isterim. Şimdi değerli bakanımızın ziyaretleri çerçevesinde bir şeyi daha özellikle vurgulamak istiyorum ki biz 15 Temmuz'da gerçekten hiçbirimizin beklemediği, akıl almaz bir hainlik içeren bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Birçok darbe senaryoları yazıldı. Bu senaryolar 15 Temmuz'da uygulamaya geçirilmek üzere hayata geçirilmek istendi. Bu konuda gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın, gerek Sayın Başbakanımızın, hükümetimizin, milletimizin önünde ciddi bir tehdit olarak, tehdit unsuru olarak uygulanmak istendi. Büyüyen ve güçlenen coğrafyamızın da çevremizdeki dostlarımızın da umudu olan Türkiye, içeriden, dışarıdan siyasete yönelik, milli birliğimize yönelik, ekonomiye yönelik çok sayıda operasyon yapılmak istenen bir ülke haline geldi.
Rabbimize hamd ediyoruz ki terör örgütü marifetiyle başlatılan bu darbe girişimi özellikle aziz milletimizin demokrasiye sahip çıkan destansı duruşu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlam ve yıkılmaz iradesi ve Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın kararlılığı sayesinde kısa zamanda püskürtüldü. Şunu da belirtmek istiyorum ki nasıl ki Katar 2030 hedefleri önüne koymuş durumda, biz de aynı şekilde 2023 hedeflerini önümüze koymuş durumdayız. Bu darbe girişimi hiçbir şekilde bizim 2023'e yürürkenki hedeflerimizi aksatmayacak, tam tersine daha da güçlü bir şekilde hedeflerimize ulaşmak için çalışacağız. Bu cümleden hareketle yatırımlarımızı artırmak, ekonomimizi daha da büyütmek, özellikle dost ve kardeş ülkelerle ilişkilerimizi daha da geliştirmeyi amaç edindik. Türkiye'nin 2023 yılı hedefleri doğrultusunda dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olması yolunda Katar'ı da yanında görmek istediğini bir kere daha vurgulamak isterim. Özellikle bu işbirliği yolunda ülkemize yatırım yapmak isteyen Katar firmalarının hiçbir bürokratik engelle karşılaşmaması adına hükümet olarak her türlü desteği vereceğimizi de vurgulamak istiyorum. En üst seviyede Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Emir seviyelerindeki ve halklarımız seviyesindeki dostluk kapsamında Katar'la omuz omuza geleceğe yürüyoruz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu ilişkilerimizin daha da artırılması adına biz değerli dostum Sayın Bakanım'la işbirliklerimizi bundan sonra da devam ettireceğiz diyorum. Özellikle bu işbirliğinin güzel bir nişanesi olan bugün imzalanacak anlaşmanın da her iki ülkeye de Tekfen'e de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
لنا ومنحنا هذه الفرصة وتسهيل لقاءنا اليوم وتسهيل التوقيع على هذا الاتفاق، وأشكر حكومة تركيا على العلاقات الطيبة تجاه حكومة.
Amin inşallah.
Okay.
İnşallah.
Sayın Bakanım, buraya doğru lütfen.